Oğlum.
Ayak izlerine bak. Yemin ederim sana bayıldı diye bıraktım onu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kankam bir anda sola zıplayacağız, tamam mı? Bak bir anda sola.
Çatıdan.
Lan nasıl bir işsizsiniz siz ya?
Oğlum şaka mı ya? Kimsede M4 yok mu harbi?
Ya gidelim şunları rushlayak ya gel.
Yok kanka dur ya.
Oğlum tepede durdular lan, diplerine girmeyeceğim. Salaklar kanka, salak olmasalar dururlardı. Mantıklı düşün de.
Aracı patlat, aracı patlat. Aha tepede lan. AK 6x spreyi de sevdim ha kanka. Daha taşa sıkıyorum değiyor ama. <laughs>
<laughs> Bunun bir bug'ı var ha. Üstüne yatıyormuşsun. Böyle giderken bir şey mi oluyormuş? Sonra havada gidiyorsun.
Al al.
Üstüne yatsana be. Bak dur.
Neyin üstünde lan?
Bekle sen sür. Sen sür.
Araba araba arkamızda araba.
İkinak.
Oyun çalarken bile adam vurmak. Vallahi oynuyoruz bak. Yemin ediyorum oynuyoruz.
Araça geliyor. En sevdiğim.
Adam bak.
Smoke'a gel. Smoke'a gel. Smoke'a gel. Helal olsun lan. Çok güzel vurdu. Resmen. Gel çıktı arabaya. Kanka kit basmam lazım.
Oğlum. Ben de basıyorum.
Gidiyorum.
Ben de basıyorum. Öldüm. Öldüm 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 öldüm. Ölmem. Kanka hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim. Uzi'yi böyle sıkıyor da.
Yani biz şeye alışmışız ya. Ne ismi? Rush yapmaya falan.
Bekle biraz. Çok bekle. Of.
Oğlum.
Ayak izlerine bak.
Kanka buradan siksen çıkamak bence. <laughs>
Bekle bekle. Nasıl yemiyor ya? Atladılar. Öldü diye bırak. Yemin ederim sana bayıldı diye bıraktım onu.
Canı yok. Şurada ben sargı sarayım. Çık.
Benim de yok.
Lan öldük amına.
Bomba yiyeceğim Mehmet Ali'ye.
Kilitleniyorum.
Ben de. Zıplayın zıplayın zıplatacağım şimdi sizi.
<laughs> Kucağıma alıp zıplatacağım ben kardeşim. <laughs>
Hatta hiç gerek yok. Şöyle zıplatayım. Kardeşim bu zıplamandan dolayı bunu bizden kazandın. Tebrik ediyorum. Ha, onu mu kazanamadın? Tamam. Kardeşim bu ödülü benden sana. Okey, anlaştık. Madem öyle. Oğlum 3-4 kişiler çatıda ya.
Oğlum çatıda değil ha bunlar.
Çatıda çatıda. Çok kalabalıklar ya. Bekle. Kanka en aşağı atla. Odada da var. Odada da var. En aşağı atla.
Benzin bidonu koymuş.
Benzin bidonuyla tuzak yapmışlar. Ağzıma sıçtı.
Kendi kendimi patlatıyordum lan.
<laughs>
Orospu farlikler. Oğlum bunlara buradan girilmez bak. Her türlü sikerler bizi.
Oğlum ya şaka gibi. Her yerdeler. Kanka ya çok salaklar ya.
Neye bak bunlar, başka bir şeye bak. Gel yer değiştirek sen.
Yan eve geçmemiz gerekiyor.
Dur.
Çok zor. Aşağı atladı. Gel gel gel, bir tane atladı.
Aşağı atlayarak bayıldım. <laughs> Oğlum aşağı. <laughs> Kaderinin içine edeyim bu adamın. Göksel bence bunların canı da yok ha. <laughs> Nasıl bayılıyor ki?
Gel gel. Gel benimle gel. Kankam bir anda sola zıplayacağız, tamam mı? Bak bir anda sola.
Çatıdan mı?
Oklayacağım orayı, çekin. Solda da var. Orayı smokelayacağım. Sadece sola gel.
Lan nasıl bir işsizsiniz siz ya? Hani bu...
Bir kişi daha var gibi, yok mu?
Aa var var var. O en bir alt katta sol odada kanka gel. Bana oradan sıkmıştı gel. Eğer orada duruyorsa gel benimle.
Araç geldi.
Çok vurdum lan. Lan çok yediler. Kanka. Hiç canları yok.
Oğlum bu ne ya? Kimsede M4 yok mu?
Oğlum 4 kişilerdi ya. Nasıl ben onlara o kadar kötü bir sprey attım en son. Durdular.
Oğlum şaka mı ya? Kimsede M4 yok mu harbi?
Ya gidelim şunları rushlayalım ya gel.
Yok kanka dur ya. Başlama.
Oğlum tepede durdular lan. Diplerine girmeyeceğim. Salaklar kanka, salak olmasalar dururlardı. Mantıklı düşün de. Oyuncu olsalar kaçarlar mı ya?
Kanka 1.60 KD'li adamı dövdüğümüzü biliyorsun değil mi?
Tamam mı? Biz mantıklı oynayacağız. O zaman oynamayacağız.
Zaten şey yok bende. Sprey atamam. M4'üm yok.
Sadece nerede durdular? Ya vurma. Sakın bayılmasan ben açı değiştiriyorum. Araya alacağım onları. Bu bir.
Aracı patlat, aracı patlat.
Bu üç. Bir kişi kaldı gel. Kanka o da burada.
Ağaç arkası. Ağaç arkası da var.
O son adam orada işte gel. Son adam orada.
Geliyor.
Yerde yatıyor kanka, bomba at. Risk atma, bomba at. Nerede yatıyor bu? Bir kişi daha var kanka bunlarda.
Oğlum bana buradan bir yerden sıktı.
Ya kaçtı bu net.
Marked a location.
<clears throat> Arkandayım gel. Göt göte gel. Birimizi baysa diğerimiz döner vurur.
Şu kayada mı acaba? Aha tepede lan.
Bu salağı ben baydım. Nasıl göt korkusundan kaçmış ya.
<laughs> AK 6x spreyi de sevdim ha kanka. Daha taşa sıkıyorum değiyor mu? <laughs>
<laughs> Az önce ilk geldiğimizdeki alt kattaki fight güzeldi ya.
Kanka sadece sana göre oynadım yemin ederim. Gitsen gideceğim, dursan duracağım.
Ben bak ne güzel pozisyon yarattık kendimize. Bak hiç bayılan da olmadı, eden de olmadı.
Hmm.
Tertemiz vurduk.
Kardeşim sen oynuyorsun bu oyunu ya.
Sen bana ayak uydur yeter ya.
Sen bizim üstadımızsın.
O kadar.
Sen bizim Hazreti Mehdi'mizsin. Lan nasıl durdum ben böyle?
Bunun bir bug'ı var ha. Üstüne yatıyormuşsun. Böyle giderken bir şey mi oluyormuş? Sonra havada gidiyorsun.
Allah Allah.
Üstüne yatsana be. Bak dur.
Neyin üstüne lan?
Bekle sen sür. Sen sür. Bekle.
O değil de Göksel alnına bak ve bulunduğumuz durduğumuz yere bak.
Tamam git. Tamam, yavaş yavaş lan. Buna benim dik yatmam gerek ya.
Araba araba arkamızda araba.
İki nak. Biliyor musun?
<laughs> Oyun çalarken bile adam vurmak yok ya. <laughs> Vallahi oynuyoruz bak. Yemin ediyorum oynuyoruz.
Ben onlara bir sprey attım. Hepsi HS gitti yanlışlıkla. Özür dilerim. Tamam, bin gel. Bak süre geç.
Şurada şamata yapıyoruz. Amına koyayım gene bizi buluyorlar.
Heh, şimdi yavaş yavaş git.
E ne oluyor şimdi?
Burada bir şey olacak şimdi havaya atacak beni. Lan niye olmadı?
Ya bin hele şuna hadi. Oyunumuzu oynayalım.
Oğlum havada gidiyorum lan böyle bayağı havada gidiyorum. Tarayarak geziyorsun.
Oğlum bu bagiden de korkuyorum ben ya. Toros'a bak.
Moto buggy dur. Ağaca çarptı iki kişiler.
Karşıda lan.
Gel.
Dur lan, bir tane daha adam var.
Gel gel bin gidek işte, giderken vur. Nerede tam?
Burada. Böyle gelmeseydin iyiydi ya.
Kayada mı?
Ölmediler ha.
Evet bagileri takla at.
Biri daha var.
Kankam bagiyleydi bunlar zaten.
Kilim gelmedi ki. Bak şurada baydım, o duruyor orada.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bay. Ben baygınımı aldım. Kanka hiç gösterme. Hepsi yerde yatıyor. Hiç gösterme. Gösterme gösterme. Tam şuraya gel lan. Ortaya gel.
Niye böyle?
İkisi de arka arkaya yatmış. Ben sana info vereceğim dur. Sadece smoke at. Ben kalktıktan sonra. Ya ben şimdi sizi öptüm ki ya. Kanka gösterme ya. Çok pis pusuyorlar. Biri sola açıldı. Nerede lan bu?
Lan nereden sıkıyor? Göremiyorum ki. Ha gördüm lan. Tamam öldü.
Gördüm. Sprey bile atamıyor ya. Nerede bu ya?
<laughs> Göremiyorum ki amına koyayım. Kanka pozisyon mu değiştirsek? Göremiyorum ben kimseyi.
Bakıyorum buraya dur.
Ha buggy'nin arkasında yatıyor.
Tam biri orada.
Oo, oo, oo. Canı yok lan onun. Köpek gibi vurdu.
Oğlum tam smokelayıp geliyorum, seni alacağım. Araça geliyor. En sevdiğim.
Adam buggy ile bir sütun olmuş.
Hadi en azından işe yarar. Bekle. Smoke'a gel, smoke'a gel, smoke'a gel. Helal olsun lan, çok güzel vurdu. Resvallah. Ama arkama gel kanka, canın yok çünkü.
Sumak geçiyor ananı sikim alan. O öldüm.
Bu adam sıçacak ağzınıza. Smoke atabilir misin arabaya varsa?
Watch out! Watch out!
Hazır mısın?
Let's go. Hayır araba çıkmam lazım.
Öldük. Aha buggy var, gel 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 gel.
Gel gel gel. Gel çıktı arabaya. Kanka kit basmam lazım.
Oğlum. Ben de basıyorum.
Gidiyorum.
Ben de basıyorum. Öldüm. Öldüm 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 ölme. Kankam hakkını helal et.
Helal olsun kardeşim. <laughs> Ay, kit basmayı unuttum ya.
Ben de öldüm zaten de. Öldüm. Evet.
Bas kit bas ya da bas. Lan. <laughs> Ya böyle kötü son olamaz ya.
Ölüyorum. Ölmedim.
Olanı hiç bakmadım olana ya.
<laughs> Kanka ben de bakmadım ki.
Yok mu?
Yok. <laughs> Allah'ım yarabbim ya.
Bandaj. Hadi güzel kill vardı ya winleş oyunu. Bende de sağlam vardı. 16-17 vardı bende.
Vallahi kanka elimizden geleni yapacağız. İki tüm olsaydı ya o iyi de olurdu da. Ha gördüm adamlar. Ay.
Bana bir olması sıkma.
Bana mı bakıyor lan o?
Yok sana bakmıyor da soldan alana gir direkt. 17 saniyen var. Hiçbir şekilde giremezsin yoksa.
Bunlar beni gidirmez.
Koş solda. Lan yok solda gidersin çok rahat gidersin. Bak rota çiziyorum sana.
Lan bura nere?
Bak rota çiziyorum sana. Bura. Bura. Çıkacağın yer.
Oğlum. Kişi şunlara bak.
Ben bura bizim vurduğumuz adam onlar.
Ya.
Kankam videonun bilmesi
Kanka hepsi beni izliyor. Baksana ben hangisinden kaçayım? Rakibi izle desene.
Hadelere baksana öyle.
Kanka KD önemli değil ki bu işte. Ah.
Kanka bizim sofra serildi ha.
Tamam kankam, yemeğini yesen hadi.
Yazarım ben sana gelince.
Tamam hadi görüşürüz. Olduğu kadar olmadığı kadar demiş şairimiz. 15, 12 toplam 27 kill.